1984 yılında Salyut 7 isimli uzay istasyonunda bulunan kozmonotların hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaştıkları iddia edildi. Birçok önemli gazetede yayınlanan habere göre kozmonotların gördükleri şeyler kanatları olan ve insanı andıran bir takım varlıklardı. Neydi bu işin gerçeği? İnsanlı uzay uçuşlarının başladığı ilk zamanlardan bu yana gerek astronotlar olsun, gerek uzay çalışanları veya sıradan uçak pilotları olsun, gökyüzünde ve de uzay boşluğunda uçan, tanımlayamadıkları cisimlere rastladılar. Ve bunlarla ilgili bazıları gizli, bazıları da yıllar sonra bile olsa halka açıklanmış bir şekilde raporlandılar. Özellikle son yıllarda Pentagon'un yapmış olduğu resmi UFO raporları açıklamaları veya dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen diğer UFO açıklamaları tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Fakat bu videoda duyacaklarınız şimdiye kadar karşılaşılmış olanlardan çok daha farklı ve de heyecan verici. İlginç haber başta Washington Post olmak üzere birçok farklı mecrada yayımlandıktan sonra dünya çapında çeşitli spekülasyonlara sebep oldu. Rus astronotların uzayda geçirdikleri aylar süren bu serüvende başlarına neler geldi? Gördükleri şeyler gerçekten melekler olabilir miydi? Yoksa dünya dışı başka yaşam formları ile mi karşı karşıya kaldılar? Ya da tüm bu yaşadıkları sadece bir halüsinasyon muydu? Şimdi gelin olayın biraz derinine inip tüm bu çarpıcı iddialara bir göz atalım. Tarih 19 Nisan 1982. Sovyetler Birliği tarafından yörüngeye oturtulan Salyut 7 uzay istasyonu. Salyut serisi istasyonlarının sonuncusu. 4 yıl 2 ay boyunca yörüngede görevini yerine getiren Salyut 7'nin başına bu süre zarfında birçok aksaklıklar geldi. Fakat tecrübeli görevli kozmonotlar sayesinde bu sorunlar uzun uğraşlar sonucunda çözüldüler. Görev süresi boyunca Rusların haricinde Fransız ve Hint uzay adamlarının da dahil olduğu 10 mürettebat çeşitli zamanlarda istasyonu ziyaret ederek görev aldılar. Bunların arasında uzaya çıkan ikinci ve uzayda yürüyen ilk kadın olan Svetlana Savitskaya da yer alıyordu. Fakat içlerinden bazılarının yaşadıkları kuşkusuz diğerlerinden çok daha farklı ve gizemliydi. Şimdi olaylar başlıyor. Uzay aracının yörüngeye yerleştirilmesinin üzerinden yaklaşık 2 yıl sonra 12 Temmuz 1984'e gelindiğinde Salyut 7'de görev almakta olan kozmonotlar o güne kadar yaşadıkları en garip olayla karşı karşıya kalacaklarından habersizlerdi.
Aracın içinde o sırada 3 isim bulunuyordu. Kozmonotlar Leonid Kizim ve Vladimir Solovyov yanlarındaki kardiyolog Oleg Atkov ile birlikte görev başındaydılar. O gün uzay aracına yerleşmelerinin 155. günündeydiler. Dünyadan ayrılmalarının üzerinden 5 ay gibi bir süre geçmiş ve bu süre zarfında Salyut 7 aracındaki birçok arızaya da müdahale etmek zorunda kalmışlar. O gün yine her zamanki gibi bir gün geçiriyorlardı. Ta ki uzay aracının hemen dışında gördükleri turuncu renkli parıltılı o cisme kadar. Bir Boeing uçağı büyüklüğünde turuncu, parlak, bulutumsu bir görüntü uzay istasyonunu çevrelemişti. İlk önce oldukça endişelendiler. Çünkü gördükleri şeyin istasyonu tehlikeye sokacak bir arızadan kaynaklandığını falan düşündüler. Bir süre sonra gördükleri turuncu dumanın parlaklığı kozmonotların gözlerini kamaştırmaya başlamıştı. Washington Post'un haberine göre tam o sırada öyle bir olay gerçekleşmişti ki uzay aracındaki görevliler gördükleri karşısında adeta buz kesmişlerdi. Uzay aracının hemen ilerisinde onları izleyen, devasa kanatları bulunan insanımsı varlıklar duruyordu. Parlaklıklarından seçilmesi zor olsa da bu dev varlıkların insanınkini andıran yüzleri vardı ve kozmonotlara tebessüm eder gibi bir ifadeyle öylece bakıyorlardı. Bu varlıklar 7 taneydiler. Bir süre boyunca karşı karşıya bakıştıktan sonra bu kanatlı varlıklar ortadan kayboldular. Yaşadıkları bu olay karşısında uzay aracındakiler oldukça şaşkınlardı. Bir an durumu üstlerine bildirmeye karar vermişlerdi ki bu düşüncelerinden vazgeçmeleri uzun sürmedi. Böyle bir olaya kim inanırdı ki diye düşünerek kendilerini itibarsızlaştırmamak adına yaşadıkları bu deneyimi bilimsel bir takım yanılsamalara bağladılar. Kitlesel bir yanılgının içinde oldukları görüşü ağır basmaya başladı. Üstelik bunun içinde geçerli bir takım sebepleri vardı. 155 gündür dünyadan ayrı bir uzay aracının içinde yaşıyor olmanın getirdiği bir halüsinasyonla karşı karşıya kaldıkları düşüncesini kabul ettirdiler kendilerine. Fakat olayların giderek tuhaflaşacak olduğundan habersizlerdi. Aradan günler geçmişti. 17 Temmuz 1984 akşamına gelindiğinde Salyut 7 uzay istasyonuna demirlemek için Kazakistan'dan yeni bir mürettebat gönderildi. Saatler sonra Salyut 7'ye ulaşan yeni mürettebatta komutan Vladimir Dzhanibekov, uçuş mühendisi Svetlana Savitskaya ve araştırma kozmonotu Igor Volk yer alıyordu. Artık uzay aracında 6 kişiydiler. Yeni görevlilerin gelmesinin üzerinden sadece birkaç gün geçmişti ki daha önce ortaya çıkan turuncu sis bulutu yine belirmeye başladı.
Önceki kozmonotlar o turuncu dumandan sonra ortaya neyin çıkabileceğini düşünmeye başlamışlardı bile. Nitekim tam da düşündükleri gibi oldu. Günler önce karşılaştıkları kanatları bulunan insanımsı varlıklar uzay aracının dışında yine belirivermişlerdi. Bu bir kitlesel yanılsama olamazdı. Çünkü yeni mürettebatın gelmesinin üzerinden henüz birkaç gün geçmişti ve bu sefer istasyonda bulunan 6 kişi de bu gizemli varlıkları görebiliyordu. Lombozlardan dışarıya bakan mürettebatın gözlerini kamaştıran bu olay Washington Post gibi ciddi gazetelerde yer almasına rağmen uzay istasyonunda yaşanan bu garip karşılaşmanın bilgisini hangi kozmonottan aldıklarına dair herhangi bir şey belirtmediler. Yine ismi verilmeyen bir kozmonotun açıklaması şu şekildeymiş. Devasa turuncu bir ışık vardı, parlıyordu ve bu parlaklık sayesinde kanatları olan bu 7 meleğe benzeyen varlıkları gördük. Sanki bize bir şey ima etmek ister gibi yüzlerinde bir tebessüm ifadesi vardı. Kısa bir süre sonra ortadan kayboldular ve bir daha onları görmedik. Gazetelerde ve televizyonda böylesine garip bir olayın haberlerinin paylaşılmasına rağmen ne Rusya'dan ne de uzay istasyonunda görev almış kişilerin herhangi bir resmi açıklamasına hiçbir yerde rastlayamıyoruz. Bu da bizi 1984 yılının Temmuz ayında yaşandığı iddia edilen bu garip olay hakkında şu üç olasılık üzerinde durmamıza yol açıyor. 1. Tüm bu yaşananlar gerçekti fakat prestijleri gereği olayla karşı karşıya kalan kişiler bunu resmi bir şekilde kabul etmeyi reddettiler. 2. Uzayda yaşanan bu karşılaşma kozmonotların yaptığı bir şakaydı fakat istemeden de olsa büyüdü ve dünya basınına taşındı. 3. Her ne kadar ciddi yayım organları da olsa Washington Post gibi gazetelerde ortaya böylesine bir yalan haber atabilmişti. Yaşananların gerçekliğini Allah bilir. Ama tabii bu çarpıcı iddialar neticesinde İslami açıdan yaklaştığımızda duyduklarımız bizlere bir takım başka sorular sormamızı gerektiriyor. En başta kozmonotların deneyimledikleri bu olay gerçekse şayet melekler insanlara görülebilirler mi sorusu akla geliyor. Melekler nurdan yaratılmış ruhani varlıklar olduğundan dolayı insan gözlerimizle onları göremeyiz. Onlar her yerdeler. Şu anda bile bu videoyu izleyen herkesin etrafında bir takım melekler var olsa da bu dünya hayatında melekleri görebilecek bir görme yeteneğine sahip değiliz. Fakat Allah Azze ve Celle geçmişte peygamberlere melekleri bu dünya gözleriyle görebilmelerine olanak tanımış. Kimi zaman onları gerçek şekilleriyle, kimi zaman da şekil değiştirerek bir insanın kılığına girmiş vaziyette görebilmişlerdir. Cebrail meleğini anlattığım videoda onun nasıl Dıhye isimli bir insanın kılığına girerek peygamberimizin yanına geldiğinden bahsetmiştim. Normal şartlarda biz insanların melekleri görebilmesi olası bir durum değildir. Meleklerin astronotlara görünmüş olması meselesine gelecek olursak bu konu hakkında hayır, kesinlikle böyle bir şey olması mümkün olamaz demek de doğru bir düşünce değildir. Çünkü bu yüce Allah-u Teala'nın gücünü inkar etmek olur. Allah Azze ve Celle eğer isterse melekler insanlara pek tabii ki görülebilirler. Ama uzay istasyonunda yaşanan olayın mahiyetini bilmediğimizden dolayı bu durumda yapabileceğimiz en mantıklı şey en doğrusunu Allah bilir demek olacaktır.
Yaşandığı iddia edilen bu olayın aslında melekler olmadığını düşünen, duruma farklı bir açıdan bakan bazı ufo teorisyenleri ise uzay istasyonundaki kozmonotların karşılaştıkları şeylerin aslında dünya dışından gelen bazı kanatlı yaşam formları olabileceğini savunuyorlar. Bu arada astronotların veya diğer bilim insanlarının meleklerle, dinle ne işi olur gibi düşünen bazı izleyiciler olabileceğini de göz önünde bulundurarak onları da bilinçlendirmek isterim. Bilim insanı inançsız olur diye bir görüşün nereden geldiğini anlamakta zorluk çekiyorum. Ateist ve deist bilim insanları olduğu gibi inandığı dinine sıkı sıkı bağlı olan bilim insanları da oldukça fazla. Ramazan ayında uzayda 5 vakit namaz kılan Muzaffer Şukor'u hatırlayanlarınız vardır. Yani gerek Müslüman olsun, gerekse diğer dinlere mensup olsunlar, birçok inançlı bilim insanı olduğunu unutmamakta fayda var. Yeni gizemli videolarda görüşmek ümidiyle.